Çin'in e, güney batısında kurulmuş bir firma. Güney doğusunda. Niye giriyorsun? Güney doğusunu kim biliyor Çin'den azalık firma? <laughs> Cijian neresi? <laughs> Cijian'da Çin'in güney batısında... Yine batı dönüyor. Batı ben bunu söyleyeceğim. <laughs> Dolu Batarya YouTube kanalından herkese merhaba. Haftanın Aracı programıyla karşınızdayız. Bu hafta Haftanın Aracı olarak Leap Motor T03'ü belirledik. Türkiye'de de satışa, daha sonra ön siparişe başladı. Bu araçtan ve firmadan bize bahsedebilir misin? Evet, Türkiye'deki gelişmeden bahsedelim önce. Ulu Motor firması, daha önce Skyvel markasını Türkiye'ye getiren firma. Leap Motor markasının da T03 modeliyle ilk defa Türkiye'ye getiren şirket oldu. Aslında şöyle ilk defa değil diyebiliriz. Daha önce Bovo Cars firması... 2022 yılında bu aracı satmaya başlamıştı. Ama o firmanın getirdiği araçlar grey market ürünler. Yani kendilerinin ithal ettikleri araçlardı bunlar. Resmi bir distribütörlük anlaşması yoktu aralarında. Fakat Skywell'in distribütörü de olan e, Ulu Motor artık bu firmanın Türkiye'deki temsilcisi olduğunu açıkladı. T03'te piyasaya sürülen ilk araç oluyor. 699 bin liralık Mart 2023'e özel bir lansman fiyatı varmış. Normalde liste fiyatı 749 bin liraya kadar çıkıyor. Yani böyle ucuz bir arabayı niye bu kadar yüksek bir fiyata alıyoruz diye sormadan edemeyeceğiz. Sebebini de hemen söyleyelim. Tabii ki Çin'den gelen araçlara uygulanan %54'lük ek gümrük vergisi maalesef. Bu gümrük vergisi olmasaydı arabanın fiyatı 550 bin liralara kadar düşmüş olacaktı. Fakat maalesef bugün 700 bin liraya kadar aşan bir fiyatla karşımızda. Fakat buna rağmen bu fiyatla Türkiye'deki en ucuz elektrikli otomobil. Yani hakikaten insanların ciddi şekilde ilgi gösterebileceği de bir donanım yapısı sunuyor bize. Bu arada fiyat 500E de elektrikli olarak Türkiye'ye geldi. Onun fiyatı daha pahalı. Benzer görüntüde araçlar aslında ama daha pahalı fiyat ki onda ek vergi de yok. Aynı öyle. Daha iyi bir araç mı ya da aynı klasmanda mı? Bence daha iyi bir araç değil. Senelerdir aynı arabayı satıyor fiyat zaten. Hı. Birincisi bu. İkincisi arabanın çift yani 4 kapılı da değil araba. Nasıl söyleyeyim? iki buçuk kapılı falan diyeyim yani? <laughs> Yarım bir kapısı var arabanın. O yüzden daha küçük bir iç hacim var. Bataryası biraz daha küçük diyemem. Aşağı yukarı aynı boyuttalar ama menzili çok düşük. Gerçi dip motorunda menzili Çin değerlerine göre yapılıyor ama aşağı yukarı aynı menzil alacaklar ama lip motor muhtemelen daha fazla kullanılabilirlik vaat edecektir. Bagaj hacmi çok daha fazla. Dört kişi yani doğru düzgün dört kişiyi içeriye e, alabileceğiniz bir araba bu, taşıyabileceğiniz bir araba bu ve muhtemelen yazılım olarak da çok daha iyi, fonksiyon olarak da çok daha iyi bir araba. Leap Motor. Buna rağmen fiyatının fiyatı 9 bin liraya geliyor. Leap Motor bu kadar vergiye rağmen 700 bin liraya geliyor. Yani burada sormadan edemiyoruz. Biz Çinleri engellemeye çalışıyoruz. Tamam çok güzel ama Avrupalılar bize e, daha kötü arabaları, daha yüksek fiyatlara satmaya çalışıyorlar. Yani buna kim ne diyecek? Kim bizi koruyacak burada? Ha. Avrupalının faiz fiyatından kim bizi koruyacak? Hadi şimdi gelin bunu soralım yani. Ya da diğer bir e, konuya değinelim. E, Mustafa Bey var bizim e, sıkı takipçilerimize. Sürekli dile getiriyordu. Ben de burada söylemek isterim. Bazı distribütörlerde mesela Kia Niro'nun elektrikli versiyonunda çok ciddi bir premium fiyat var. Yani nasıl? Araba normalde 1 milyona satılabilecekken 1,3 milyona kadar çıkan fiyatlar var. Niye? Bu araba elektrikli olduğu için daha ucuza satılabilecek normalde. Ama aradaki payı Türkiye'de tüketiciye yansıtmaktansa kendileri bir kar olarak koyuyorlar ve yüksek fiyatlara satıyorlar. Neymiş efendim bu araba elektrikli. Elektrikli araba zaten artık Türkiye'de daha uygun fiyata satılmalı zaten. Yani %10 ETV bunun için var. Değil mi? evet. bunu teşvik ediyor diyoruz. Fakat firmalar bunu kendi avantajlarına kullanarak kar marjlarını yukarı çekmiş oluyorlar. Bu da kesinlikle değinilmesi gereken bir mevzu. Bu da aslında rekabetin az olmasından, ürünün az e, araç olmasından kaynaklı. Aynen öyle. E şimdi biz niye Çin'e gelen ek gümrük vergisine karşı çıkıyoruz? Çünkü böyle arabaları daha yüksek fiyata alıyorsun. Dolayısıyla Avrupa'dan gelen daha kötü arabalar daha yüksek fiyattan satılmaya devam edecek. Rekabet olmayacak. Yarın Türkiye'den yeni bir firma çıkacak. İsmi TOG olmasın, MOG olsun yani. Bu araba da işte onlarda da kompakt bir araba yapacak. Aha diyecek lip motorun arabası 700 bin lira. Normalde vergi olmasa 400 bin lira olacak araba. 700'e satılırken yerli firmada daha kötü bir araba yapıp 800 bin liraya satmaya çalışacak. Şimdi bu rekabet ya da iç piyasayı şey korumak değil. Tamamen tüketiciyi kesinlikle tercihlerinde zorunlu hale getirmektir yani bu. Çinli firmayı alma, Avrupa'dan gelen pahalı arabayı al ya da Türkiye'deki daha kötü olan arabayı almaya mecbur kal gibi bir şey mi? Maalesef. Lib motor markasına gelelim. Bu nasıl bir marka? Yani bu marka Türkiye'ye geliyor ama bizim Çinli markalarla alakalı çok ciddi bir güven problemimiz var tüketici olarak. Ben Lib motoru hakikaten güvendiğim bir marka olarak burada tavsiye edebilirim. Neden tavsiye ederim? E, 2017'de kurulan bir firma. Zhejiang'da Çin'in güney doğusunda kurulmuş bir firma bu. Zhejiang'ı neden söylüyorum? Çünkü Çin'deki birçok teknoloji firmasının ve yatırımcının mevcut olduğu bir ekosistem var Zhejiang'da ve aynı zamanda da Leap Motor'un arkasındaki dünya devi Dahua diye bir firma var dünyanın en büyük güvenlik ekipmanları güvenlik kamerası üreticilerinden biri ve çok ciddi sayıda da patentleri olan bu alanda görüntü işleme konusunda iyi olan yarı iletken çip alanında çalışmaları olan bir firmadan bahsediyoruz. Bu firmanın kurucularından bir tanesi 2017 yılında firmadan ayrılıp Leap Motor markasını kuruyor. Ve o zaman NIO, iWays, Xpeng gibi o dönem elektrikli otomobil alanında çalışma göstermeye çalışan girişimler gibi Leap Motor da hem elektrikli otomobil hem de akıllı otomobil teknolojileri hmm. geliştirmek üzere kuruluyor. Yani Leap Motor sadece araç üretmek için değil, aynı zamanda otomotiv alanında teknoloji üretimi, teknoloji argesi için de kurulmuş bir firma. Bunu nerede görüyoruz? Leap Motor'un mesela yeni nesil araçlarında Seltu şasis dediğimiz ya da cell to body dediğimiz batarya hücresinin doğrudan araç şasisine entegre olduğu çok entegre bir e, araç tasarımı sistemi var. Bunu şu an dünyada Tesla, işte CATL yeni yeni başlıyor. Çok az sayıda firma kullanabiliyor. Lip motor bunlardan bir tanesi. Yani bu alanda sağladığı gelişme de 2017 yılından 2019 yılına kadar bir gelişme süreci yaşıyor. Orada bir arge süreci yaşıyor. Bu arge süreci neticesinde Dünyadaki belki de en akıllı fabrikalardan birini kuruyor. Yine Yang'a. Yine aynı şekilde bu, bu tür teknolojiler geliştiriyor. Aynı zamanda kendi yarı iletken çiplerini tasarlamaya başlıyor. Yani bunları yapabilen şu an Tesla seviyesinde bir firmalar yapıyor bunu. Dip motorumun yapabilmesi teknoloji alanında çok ciddi bir yatırım yaptığını da gösteriyor. Evet. Tabii Tesla 3'e baktığınızda kompakt bir araç. İşte aile arabası gibi, şehir arabası gibi, 400 kilometre bir menzili var, 80 kilowatt gücünde bir elektrik motoru var. Bunlar insana böyle çok uygun fiyatlı, e, ucuz arabalar yapan bir firma izlenimi verebilir ama teknolojik doygunluk açısından Leap Motor firması belki de Çin'deki BYD ile yarışabilecek seviyede bir firma. Arka tarafındaki firma milyarlarca dolarlık bir firma. Daha fazladan bahsediyoruz. Bu araç ilk araçlarından mı, yani kompakt olmasından dolayı mı Türkiye'ye gelmesi tercih edildi acaba? Kendi fabrikasında üretmeye başladı ilk araç bu. 2021 yılında üretiliyor. Ondan önce Çin'deki başka bir firma Hı. üzerinden araçlarını üretiyordu. Lip motor markasının ilk aracı S01. Biraz kupe tarzında küçük bir elektrikli spor araba. Bu araç biraz Türkiye pazarı için çok uygun sayılmaz ama C11 ve C01 adında elektrikli suv ve elektrikli sedan segmentlerinde çok daha yakışıklı, çok daha işte büyük bataryaya sahip, daha yüksek güç oranlarına sahip çift motorlu araçları da var. Bu araçları da Ulu motor 2023 yılı içerisinde Türkiye'de satışa sunacağını söylüyor. Bence T03 güzel bir başlangıç ama C11 ve C01 hakikaten Leap Motor markasının Türkiye'de Türkiye pazarında böyle damga vurmasını sağlayacak araçlar olacaktır. Ama yine pahalı olacak muhtemelen. Ya o araçlar da aslında çok pahalı değiller. Yani. yani mesela mesela Avrupa fiyatı üzerinden bakarsak Avrupa'da e, fiyatın 500 lirası, o Türkiye'de 9 bin liraya gelen araba 39 bin eurolara satılıyor. Lip motorun C01 sedanı 30.000 e, 30 bin eurolara satılıyor Çin'de. Hmm. Yani düşünün küçücük bir hatchback araba Avrupa'da 39 bin euroya satılıyor. E, C01 gibi belki de teknolojik olarak segmentindeki en iyi araçlardan bir tanesi 30 bin eurolara satılıyor. Çin'de Türkiye'ye gelirse %54 vergi vesaire oralara hiç girmeyeyim yine. bir 1,5 milyonları bulur ama belki de 1,5 milyon alabileceğiniz en iyi arabalardan biri olacaktır. Eğer Leap Motor T03'ü satın almak isterseniz DC şarj hızının 45 kW'la sınırlı olduğunu. AC olarak da 11 kW denmiş ama kendi içerisindeki ünite normalde şimdi 6,6 kW'ı destekliyor. O yüzden yani uzun bir evde şarj süresine hazırlıklı olmak gerekiyor. 417 kilometre üzerinden Türkiye'de lanse edildi. Fakat böyle bir menzili Türkiye şartlarını alması çok zor görünüyor. 300 kilometreler muhtemelen daha makul değerler olacaktır. 300-350 gibi düşünebilirsiniz menzili. Diyelim ve bu hafta bitirelim. Haftanın aracı programının sonuna geldik. Yine haftaya yeni bir aracımızla karşınızda olacağız. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.